Koronavirüsle ilgili olarak konuşmayan bir ben kalmamış olma adına doktorların alanına giren, ahkam kesilen konuşmalardan birini yapmak istemiyorum. Fakat dünyadaki gelişmeleri izleyince şöyle, bize çok güzel ayna olabiliyor. Yani İtalya örneği, İspanya örneği, evet kimse ülkesinde buna benzer şeyler, gelişmeler olsun istemez ama en azından orada virüsün yayılması ve yaşamına son veren güçlü etkiler yapmasının artış hızını <clears throat> ve oranlarını görebiliyoruz. Şimdi bir takım şüpheler var bu koronavirüs konusunda. Bildiğiniz gibi korona 19 denmesinin sebebi korona ile ilgili <clears throat> virüslerin çeşitleneceği üzerine yapılan araştırmalar sonucunda 2019 yılında bazı bulgulara erişildiği için öyle bir isim verilmiş. Şimdi şüpheler hangi alanlarda yoğunlaşıyor? Her zaman olduğu gibi, ya benim sadece kişisel bir tavsiyem, geri kalmış bir ülkede yaşıyorsanız geri kalmış ülkenin en önemli özelliği gelir dağılımındaki adaletsizliği değil, muhalefetinin de geri kalmış olması. Yani ülke geri kalmış diye onu eleştiren muhalefet ve muhalefetin savunuculuğunu üstlenen medyanın da gelişmiş olmasını beklememek gerekiyor. Ya yaşadığımız ülkeyle sınırlandırmayalım. Dünya örneklerine bakalım. İşte Mülkiye mezunu olan arkadaşlarla çok kolay iletişim kurabiliyoruz bu alanda. Çünkü biz Mülkiye'de eğitim alırken önce dünyadaki gelişmeleri öğrenip daha sonra yaşadığımız ülkenin gerçekleriyle yüz yüze geliyoruz. O zaman neden olduğunu daha iyi anlıyorsun. Yoksa öbür türlü işte Türk olduğumuz için, Müslüman olduğumuz için, Mezopotamya'da yaşadığımız için, bu toprakların verimli olduğundan dolayı gibi sebeplerle savaşların burada olduğuna inanıyorsun veya bizim düşmanlarımızın o yüzden çok olduğuna inanıyorsun. Koronavirüsle ilgili şüpheler şöyle. En büyük şüphe koronavirüsle ilgili olarak onun diagnose olması, tespit edilmesiyle ilgili. Bu konuda 4 tane ana tespit aracı var, testler var. Bunların da yani kimsenin şaşıracağını beklemiyorum ama Çin malı olan koronavirüsün pozitif değerde insanda olduğunu gösteren araç başarı oranı %25. Yani 4 kişiye test yaparsanız bu 4 kişiden bir tanesini doğru gösteriyor Çin'den alınan. İşte yaşadığınız ülkedeki lütfen arayın. Yani sağlık derneklerini, bununla ilgili neyse işte kamu birimlerini sorun. Deyin ki bizdeki bu testi hangi araçlarla yapıyorsun? Geriye kalan diğer iki, yani Çin'in dışındaki üretilen testleri yapan araçlar, yani kitler, Bir tanesi kendi üretimimiz, yani Türk üretimi. Onu Amerika Birleşik Devletleri dahil olmak üzere yolluyoruz oraya. Onun başarı oranını bilmiyorum. Zaten çok düşükse de hiç o konulara girmem. Yani o zaman hakikaten şey oluyor. Yani ben de bu muhalefet kanallarında tek bildiği iş gazetecilik olan insanların tıp, terör, endüstri, ekonomi, insan sağlığı, davranış bilimleri, fizik, kimya, petrol mühendisliği gibi alanlarda devamlı konuşmalarından farklı olmayacak. Şimdi şüphelerden bir tanesi bu. 3-4 tane insandaki virüsün pozitif olup olmadığını ölçen araç var. Bunlardan en kötüsü Çin malı olanları. O da dediğim gibi başarı oranı %25. İkincisi, bütün dünya genelinde sağlık çalışanları ve doktorlar arada kalıyorlar. Şimdi hasta yığılmaları olunca ben de koronavirüs var şüphesiyle başvurduğumda hastaneye artık herkes öğrendi. Yüksek ateş, bulantı, boğaz kuruması, göğüste yanma. Bunları söyleyerek o zaman doktor da sende yok diyemiyor tabii, bir test yapması gerekiyor. Şimdi bu testlerde bütün insanlarda koronavirüs olduğunu ölçen araçlar aynı kalitede olmadığı için başarı oranı da çok yüksek olmuyor. Ne oluyor? Yığılma olduğu zaman hastaneleri, yani İtalya'da oldu, İspanya'da böyle oldu işte. Ya illa bunun kendi yaşadığın ülkede aynısının olmasını bekleme yani. Bir oralara bak, ona göre sen de kimi harekete geçireceksen geçir. Yani yoksa bizdeki Türkiye'deki muhalefet kanallarının söylediği gibi baştan aşağı yanlış diyerek bir yere varamayız ki. Ölüyoruz arkadaşlar, öleceğiz, öleceğiz. Sonuçta öleceğiz, bu koronavirüsü başa çıkamazsak öleceğiz. Yani muhalefet, gazeteci insanların doktor gibi konuşmaları, muhalefet olsa ne olur, iktidar olsa ne olur ya? Yani neyse, böyle dememem lazım ama daha sakin olmam lazım. Olsun, yine de kötü bir şey çıkmadı, aşağılayıcı bir söz çıkmadı. Şimdi şüphelerden bir tanesi bu araçlar. İkincisi yaşamını yitiren insan sayıları. Bu konuda insanlar yaşadıkları ülkelerdeki hangisi olursa olsun bir türlü inanmıyorlar. Neden inanmıyorlar? Bakın İngiltere'den başlayarak ortaya çıkalım. Trump biraz daha aklıyla arası kopuk bir şey olduğu için, devlet başkanı olduğu için, yani gidiyor geliyor, gel git akıllı denir ona. Böyle bazen ne dediğini bilmiyor. Hani uzun süre dolarla, parayla iç içe yaşayan insanlarda oluyor bu. Bilmiyorum o paranın basımı sırasındaki ya da üzerindeki maddeden mi oluyor? Bir hafif bir şey oluyor, bir tiner etkisi yaratıyor. Ressamlarda da oluyor. Gidiyor geliyor bunlar. Şimdi neden insanlar yaşadığı ülkelerdeki yöneticilerine, kamu yöneticinin, kamu biriminin en yüksek yerine gelmiş insanlara, başbakanlara, bakanlara veya daha üstlerine inanmıyorlar? Çünkü bunlar başlangıçta ya bu virüs öyle söylenildiği gibi değil, biz güçlü bir ülkeyiz, biz bunu hallederiz gibi Trump'ın açıklamasıydı. Ben hiçbir şeyi yasaklamayı düşünmüyorum, ekonomiyi de durdurmayacağım falan diye. Ama ondan sonra baktı ki New York ve <clears throat> New Jersey'de en yüksek vaka sayısı, yani bende virüs var diyerek hastaneye gelen insan sayısı ve onlara inceleme yapılan insan sayısı aynı zamanda da <coughs> koronavirüs sebebiyle yaşamını yitirenler açısından en yüksek iki eyalet. Trump'a bu yüzden güvenmiyorlar söyledikleri rakamlara. Boris'e gelince, ya Boris diye söylüyorum, hani bir kan çekiyor, şeymiş ya, kökenleri bizle ilgiliymiş falan filan. Çok da nasıl da bunları ciddiye alırım ama Boris de Darwin'in etkisinden olsa gerek dedi ki bizde evet koronavirüs var ama biz hiçbir şeyde de sınırlama olmasını düşünmüyoruz. Ne olacak? İşte güçlü olanlar hayatta kalacak ve bu virüsle savaşa savaşa virüsle bir sonraki evresinde virüse karşı daha dirençli olacak. Ne oldu? O da gördü söylediğinin yanlış olduğunu. İngiltere önlemleri hemen hızlıca sıkı bir şekilde uygulamaya koydu. Strict bir şekilde, böyle sıkı dediğim hani yani vazgeçmeden. Orada biraz daha durum iyiye gidiyor ama yine dediğim gibi devlet başkanına güveni yitirmiş oldu halk. İtalya örneğinde gelecek olsak İtalyanlar halk olarak olayı ciddiye almamışlar önceleri. Ve bir de bu virüsün yayıldığı alan sizlerin de bildiği gibi İtalya'da Çinlilerin çok çalıştıkları, yani emek yoğun olarak fabrikalarda çalıştıkları alanlarda başlıyor. Orada Çinliler çok fazlaymış, fabrikalar çok yoğunluktaymış İtalya'nın o bölgesine. Ve şanssızlık İtalya'ya Çin'e gidip aynı zamanda topluca gelen bir kafile sebebiyle oluyor. Ve başlangıçta hiçbir önlem alınmadığı için orada da yine devlet yöneticilerine fazla güven yok. İspanya'da ise durum daha farklı. İspanyollar sonradan çok ciddiye aldılar ama ölü sayısının önüne geçemediler. Ve şu anda da birden herkes hastanelere hücum ettiği için yoğun bakım ünitesi açısından büyük sıkıntıya girdi İtalya ve İspanya. Fransa ise biraz daha dürüst davrandı diğer ülkelere göre, Avrupa ülkelerine göre. En azından 18 yaşındaki bir kızda da bu virüsün olması ve yaşamını yitirmesi sonucunda bu virüsün pek fazla yaş ayırt etmediğini de söyledi. Şimdi şüpheler dediğim gibi birincisi kamu yöneticilerinin başlangıçta olayı ciddiye almıyormuş tavırları, dalga geçer gibi konuşmalarından oldu. Şimdi zaten geri kalmış bir ülkede olunca insanlar arasında bir güven problemi olunca dolayısıyla bu herkese yansıyor. Ne söylerseniz söyleyin. Bir de insanların ve kamu yöneticilerinin geçmişten günümüze kadar yaptıklarına baktığınız zaman arada tutarsızlıklar çoksa o zaman güven iyice azalıyor. Şimdi Geri kalmış ülkenin şöyle bir problemi daha var. Muhalefet sürekli olarak muhalefet olduğu için konu değişiyor sadece. Köprüye muhalefet, ondan sonra yola muhalefet, lambaya muhalefet, gaza muhalefet, elektriğe muhalefet, koronaya muhalefet. O zaman algı da geri kalmış ülkede şöyle bir şey yaşıyor. Ya bizim muhalefet her şeye karşı. Aslında sorun o değil. Ülke geri kaldığı için yanlış giden o kadar çok şey var ki sürekli olarak muhalefet de bunları söylüyor. Bir de Türkiye'de özellikle 50 yıldır muhalefet değişmediği için devamlı aynı söylemler. Muhalefet söylemini değiştirmeyince zaten muhalefet de değişmiyor. Sorun bu. Anlatabiliyor muyum? Ne yapıyor? Ekonomi çok kötüye gidiyor, krize gidiyor, iktidarlar değişiyor. Ama muhalefet hep aynı. Değişmeyecek de bu kafayla. Bir de şimdi muhalefete bir de muhalefet medyası eklendi, o da aynı. Yani televizyonda sunucu olamayacak insanı sen sunucu olarak oraya çıkartırsan algıya geçmiyor kardeşim bu. Kötü haber yapmak değil, doğru haber yap, dürüst haber yap ama algıya geçmiyor değil mi? Yani öyle bir böyle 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 yaparak haber tarzı yok. Yani veya sabahın 7.30'unda bir adamı oraya oturtup 9.30'a kadar yayın yaptırma. Böyle bir tarz dünyada yok. Çünkü insan algısı bir insanın, yani Einstein, Jean-Jacques Rousseau dahil onu da koysan 2 saat herhangi bir konuda bu kadar konuşamaz. Ama bizde gazeteci olduğu zaman 2,5 saat her gün haftanın 5 günü yayın yapıyor. Dünyada eşi benzeri yok bunun talk show dışında. Neyse, şüpheler virüsün olup olmadığını ölçen araçlarda. İkincisi, hastanelerle ilgili olarak insanlarda bir güvensizlik oluyor dünya genelinde. Şimdi yoğun bakım ünitelerinde yeterince boşluk yok dediğiniz zaman insanlar sinirleniyor. Çünkü arada bir, yani ayda yılda bir yoğun bakıma gider insan. Nasıl yok diyor. Çünkü yoğun bakım dediğin şey, herkes yoğun bakıma gitmez ki. Bir de bazı ülkelerde, gelişmiş ülkelerde insanlara evde otur derken onların yaşamlarını sürdürebilmesi için ekonomik destek de sağlanıyor. Geri kalmış ülkelerde ise bu destek sağlanamıyor. Çünkü onlar o kadar zengin devletler değiller. Kişi başı harcanabilir gelirleri çok düşük. İkincisi de gelir dağılımı adaletsiz. Kriz zamanlarında gelir dağılımı adaletsizliği neredeyse 4 kat daha artıyor. Böyle bir durumda devletin de maliye politikası olarak vergi toplayamayacağını düşünürsek nereden bulacak devlet parayı? Ha, o güne kadar bir yere ayırmış. İşte geri kalmış ülkede zaten parayı ayırmadıkları için sorun orada oluyor, değil mi? Geri kalmış ülkelerin en önemli özellikleri tasarruf eğilimleri düşüktür. Bu. Zaten kişi başı harcanabilir gelir düşük olunca da tasarruf eğiliminin yüksek olmasını beklemiyoruz. Hepsi iç içe. Şimdi şüpheler bu konularda oluyor. Sonra sağlıkla ilgili şüpheler bir taraftan Bütün dünyada şunu duyuyoruz işte. Aman hastanelere bu ara gelmeyin. Bağışıklık sisteminde sorun olan hastalar hiç gelmesinler. Çünkü virüs burada daha fazla yayılma oranı yüksek ve daha çok insanda var. Şimdi bu sefer sen ne yapacaksın yani? Ateş düşürücüyle geçiremezsin ki. Yaşamını yitirdiğinde, hastaneye gittiğinde şimdi herkese de koronavirüsten öldü denmiyor. İşte diyorlar ki bulaşıcı hastalıktan öldü. Ülkeler şey yapmak istemiyor. Yüksek oran ve yüksek sayıda ölüm olsun bunu duyurmak istemiyorlar. En gelişmişinden en az gelişmişine kadar. Çünkü İspanya, İtalya, Fransa ve diğer Akdeniz'e kıyısı olan ülkelere baktığımızda bunların en yüksek gelirleri turizmde. Yani eğer hani Mayıs ayı gitti, Haziran gitti, Temmuz gitti, Ağustos da gitti, Eylül de giderse turizmde zaten ekonomileri duracağı için bu ülkelerin fazla bir gelirleri yok, birbirlerine olan ticaretlerini göz ardı edersek oradan da ülke kalkınacak kadar şey yok. O yüzden de turizm gelirleri bir şekilde kotarılmalı, yani halledilmeli o iş. O zaman herkes çözmeye çalışıyor. Yine şüphelerden bir tanesi mesela Rusya çıkıyor diyor ki ben aşı buldum. İşte onun üzerinde çalışıyoruz, sonra açıklayacağım. Fakat başta BBC olmak üzere ki benim favori kanalım Good Morning UK. YouTube'da bulabilirsiniz. Good Morning UK yazınca çıkıyor. Orada da diyorlar ki yani hiçbir virüs için yeni hortlamış, o hortlamış tabirini bilerek kullanıyorum, resurrection. Yeni hortlamış bir virüs için böyle 6 ayda bir aşı bulunamaz diyorlar. Hani lafı Atatürk'e getirmek istemiyorum ama bakın Refik Saydam Enstitüsü'nün ve Mustafa Kemal Atatürk'ün zekasını bir kez daha burada insan ya donuyor kalıyor. 1928 mi ne Refik Saydam Enstitüsü'nün kuruluşu? Galiba yok 28 olamaz da neyse, kurulduğundan 2 sene sonra kolera aşısını Çin'e yollayabiliyor. 2 sene içerisinde. Yani 1920'nin 30'un şartlarıyla 2 sene içerisinde aşı üretebilecek hale geliyor ki elinde büyük sayıda bir hasta deneyi de yok. Onlardan biliyorsunuz aşılar hastalıklara bakılarak, onların incelemeleri yapılarak geliştirilen şeyler, temel olarak geliştirilen ilaçlar. Şimdi burada da bir şüphe var. Acaba Rusya bunu buldu mu? Bir diğeri daha büyük şüphe, insanların kafasını karıştıran şey şu. Şimdi sürekli olarak işte Kanada Başbakanı, İngiltere Kraliçesi, ondan sonra Galler Prensi, yani Wales'lı o şey Prens Charles, galiba Albert'te de çıktı korona. Diyorlar ki birçok futbolcu, spor adamı, jimnastikçi neyse birçok ünlü de, yani tanınmış insanda koronavirüs oluyor fakat hiçbiri yaşamını yitirmiyor. Buradan da ya bu virüs o kadar tehlikeli ki bak hepimize bulaşabilir, İnsan ayrımı yapmıyor algısını yerleştirmeye çalışıyorlar diyorlar. Yani mutlaka kraliçenin 90 küsur yaşına geldi. Allah uzun ömür versin de ölmesi gerekmiyor ünlülerin. Ama insanlarda böyle bir şüphe oluyor. Diyorlar ki neden? Neden? Bu da çok açık ya. Ünlü sayısını 6 milyara bölersek dünya nüfusunu 6 olarak düşünelim ki 7-7,5'a geldiğini söylüyorlar. O zaman o kadar düşük ki ölüm sayısı da ona göre düşüyor. Nasıl test yaptıkça ölü sayısı artıyor. Geri kalmış ülkelerde insanlara korona testi yapmıyorlar. Ölü sayımız düşük çıksın bir süre diye, yani geçici bir süre. O arada acaba o ölen hastaları bir başka bir hastalık adı altında yollayabilir miyiz diğer tarafa diye. Çünkü kaygı o. Yani ünlülerde bu koronavirüsün pozitif çıkması normal ama onların ölmemesi sebebiyle şüphelenmek anormal. Çünkü sayılar çok düşük yani dünya nüfusuna böldüğümüzde. O yüzden olasılık çok düşük. Başka ne var bu konuda? Başka sermayenin el değiştirmesi. Şimdi 1340'lı yıllardaki veba salgınında Avrupa nüfusunun %30 deniyor ama %50'lere kadar yok olduğunu düşünürsek orada sermayenin bir el değiştirmesi var. Şimdi yine burada insanların kafasında şöyle bir şüphe var. Şimdi koronavirüs sonucunda bazıları ekonomik çıkar sağlayacak mı? Ya o virüsü yaymamış bile olsalar evet. Evet, güçlü olan ülkeler kendi halkının maaşlarını ödeyebildikleri için bir sorun olmayacak. Tüketim yine devam edecek. Ama geri kalmış ülkelerde harcanabilir gelir düşük olduğu için, kişi başı gelir düşük olduğu için ve gelir dağılımı adaletsizliği minimum 3-4 kat daha da bozuk hale geleceği için ne oluyor? Bir finans bulmak gerekiyor. Bunun için de M1, M2 yani para arzını artırmak gerekiyor. Ya bu sabah yine Tele1'de yani Jean-Jacques Rousseau, ondan sonra Eflatun falan, bunlar ne bileyim ya Shakespeare falan hepsi hikaye. Öyle bir adam var ki sabah çıkıyor 7'de 9.30'a kadar her şeyi biliyor. Diyor ki Devlet diyor bu durumda diyor emisyon yapmalı diyor. Sonra diyor bu parayı nasıl emeceğini bulur. Bu emice bilmem ne böyle böyle bir şey yok ekonomide yani. Devlet para bastığı zaman karşılıksız %100 enflasyon. Yani başka hiçbir bunun parayı basıp gömmeyeceğine göre devlet, değil mi? Karşılıksız para basmak kadar tehlikeli bir şey var mı? Bunu diyor yapmalı, şu an bunu yapmalı. Sonra diyor bunu bir şekilde emer. Emisyondan onu anlamış. Tabii bu arkadaş Tele1'de sabahları 7-9 arası mutlaka izleyin. Ben her sabah ciddi söylüyorum, izliyorum. Çünkü devamlı sağa sola cahil, bilgisiz diye programda en az sizin kafanız çalışmıyor diye 20 kere falan söylüyor. Kendisi lan niye özentilik yapıyorsunuz Birleşik Krallık diye, şuna İngiltere desenize diyebilecek kadar da eğlenceli bir büyüğümüz. Yani hani Birleşik Krallık'la İngiltere'yi aynı sanıyor. O yüzden mutlaka oraya da bakın. Ya bakın derken yani çok fazla kaptırmadan kendimizi dikkat edin, dinleyelim diye söyledim. Şimdi koronavirüsle ilgili olarak şüpheler çok fazla. Peki sermaye nasıl el değiştirecek? Sermaye şöyle el değiştirecek. Gelişmiş ülkelerin önünde çalışanların maaşlarının %80'ini ödüyorlar ki Avrupa'da transportation, ulaşıma ayrılan para bütçeden %20'yi geçmez. Bilemedin %30. Zaten onun %20'si ulaşım yok diyor. İşe gitmiyorsun. Ben ödeyeceğim paranı. Ekonomiyi canlı tutmaya çalışıyor. Birleşik Devletler, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Fransa, hemen hemen hepsi bunu yapacak. İtalya ile İspanya ve Fransa değil de İtalya ile İspanya'nın durumu da şöyle. Turizm, mutlaka turizm sezonu açılacak orada. Bakın göreceksiniz. Öyle ya da böyle biz de artık korona virüs bitti demek zorundalar. Çünkü Avrupalı geri kalmış Akdeniz ülkelerine, bu Yunanistan'ı da katıyorum bunun içerisine. Yani oraya da pek şey gözüyle bakmıyorlar. Nasıl anlatayım? Her şeyin özgürce söylendiği, verilerine, rakamlarına güvenilen adalet sistemi, o gözüyle bakmıyorlar. Buradan öyle bakıyormuş gibi anlatıyorlar ama siz bakmayın. Avrupa'da yaşayınca anlıyorsunuz. Yunanistan'ı ayrı bir tutuyorlar. Yani Avrupa'dan ayrı tutuyorlar. Avrupa Birliği üyesi olması değil. Şimdi sermayenin el değiştirmesi, bu konuda da bazı şüpheler var. Şimdi bu virüsü biri yaymadığına göre, ki imkansız bir şey birinin yayması diyorlar gelişmiş kanallarda. Çünkü korona diye bir virüs zaten vardı. Virüs evrildi. Evrilince buna geçti. Bu virüsün en garip özelliği yayılma hızı çok yüksek arkadaşlar. Yayılma hızı yüksek olduğu için aslında öldürücülüğü çok güçlü değil. Mesela bundan önceki Asya gribi, yine bir korona daha vardı. Pardon, Soros muydu? Bir virüs daha vardı, neyse. Onların öldürme olasılığı, gücü daha yüksekti. Bunun öldürme gücü düşük. Fakat çok yayıldığı için, çok insana bulaşınca ne kadar çok yaşlıya bulaşırsa bir kere daha kolay öldürüyor. Yaş 65'ten geriye doğru 60, 55, 50 böyle geldikçe çok insana bulaşınca da çok insan öldürüyor. Yoksa ağır bir virüs değil bu korona 19.
Şimdi sermaye nasıl el değiştirecek? Sorun bu. Bir, ilaç endüstrisi hangi ülkelerin elinde? Değil mi? Evet. Aşıyı Rusya bile bulsa bunu Avrupa'ya Rusya herhalde bir taşeron firma bulup pazarlayacaktır. Bunu da en yakın komşularından Özbekistan'dan, Azerbaycan'dan, Türkiye'den seçmeyecektir değil mi? Yani hiç bunu söylüyor. Zaten dünyanın dev ilaç firmaları tıpkı British Tobacco'nun olduğu gibi, yani tütünde nasıl bırakmıyorlarsa karteli ellerinden, ilaçta da bırakmayacaklar. Sermaye şöyle el değiştirecek. Gelişmiş ülkelerin önünde iki seçenek var. Ya para basacaklar, ekonomileri iyice darma duman olacak çünkü karşılıksız para. Ya da borç alacaklar. İşte bu durumda IMF zaten hazır. Daha Ocak ortalarında bu virüs ortaya çıktığında IMF başladı. Dedi ki ben bütün dünyaya kredi vermeye hazırım. Evet. Bekliyor zaten. Şimdi var ya, bu krizden sonra sermaye nasıl el değiştirecek? Avrupa'da zaten İngiltere ve Fransa yanında Almanya çok güçlü. Sermayeyi elinde tutan ülkeler açısından söylüyorum. Şöyle sermaye el değiştirecek. Orada ekonomiyi canlı tutmak için karşılıkları olduğu şekilde para basmadan halkına o parayı dağıttıkları için ekonomileri her ne kadar krize girse geri kalmış ülkedeki gibi olmayacak. Oradaki sermayenin el değiştirmesi kendi içlerinde değil, uluslararası sermaye. Yani uluslararası İtalya, İspanya ve benzeri ülkeler, Fransa ve İngiltere dışındaki, Almanya dışındaki ülkeler, Avrupa Birliği ülkelerinde uluslararası yatırım yapan olan ülkeler kendi ülkelerine dönecekler. Şimdi bunu zaten başlatmışlardı. Bakın, pound, İngiliz parası. İngiliz parasının değeri ne kadar düşerse insanlar İngiltere'de daha kolay yatırım yaparlar. Yani buradan şimdi 8 lirayı alıp götürüp İngiltere'de 1 pound alabiliyorsun ya. Pound değeri kaybederse, 6 liraya düşerse 6 liraya bir pound alacağım. O zaman 12 lira verdim mi 2 pound verecekler bana. İşte İngiltere'ye benim yatırımlarım olacak, daha fazla olacak. Şimdi sermaye el değiştirirken çok uluslu sermaye ne yapıyorlar? Önce o ülkenin para biriminin değerini düşürüyorlar. Sırayla euro, dolar ve pound. Mesela pound'u düşürdüler, uluslararası sermayeyi Birleşik Krallığa getiriyorlar. Doları düşürüyorlar, Amerika Birleşik Devletleri'ne yatırımlar artıyor. Euro düştüğü zaman da Avrupa Birliği ülkelerine. Sermaye bu şekilde dağılmışken kriz oldu ya, geri kalmış ülkeler zaten IMF'den borç aldıktan sonra paralarının değeri oldukça düşüyor. Bu ülkeler ithalat bağımlısı olduğu için o paraları ödemek için dolar, euro ya da pound almak zorundalar.
Daha çok para harcayarak daha az yabancı para alabilecekler. İşte bu yüzden de buna herkes dayanamayacak ve sermaye el değiştirecek. Geri kalmış ülkelerin kendi içerisinde sermayenin el değiştirmesi ise sermayenin en yüksekteki, yani iktidardaki politik güçlere yakınlıklarıyla alakalı. Şimdi onlar ne kadar politik güçlere yakın duruyorlarsa sermaye o kadar az el değiştirecek. Çünkü geri kalmış ülkelerde, Afrika'da, Hindistan'a geçiyoruz. Afrika'da, Orta Doğu'nun bazı ülkelerinde, Suudi Arabistan'ı geçiyoruz. İktidarlara yakın durdukça sermaye kaybetme riski yok. Ama bu sefer bu dengeyi bozmak için, yani kendi geri kalmış ülkesindeki iktidara yakın durarak sermayesini koruyacağını zanneden, hala satış yaparak kar edeceğini, marketing communication aşamasını göremeyen çok uluslu şirket sahipleri varsa bunları uluslararası şirketlere yakınlaştıracak. Nasıl yapacaklar? Çok basit. Çok uluslu şirketler geri kalmış ülkelerdeki yüksek kar getiren alanlara girip onları satın alacaklar. Başka bir ifadeyle dünya çapındaki bir kafe varsa o ülkede ondan çok daha lüks kafeler açılıyor ya, o kafelerin çoğu kredilerini ödeyemedikleri için kapanacak, yerine dünya çapındakileri kafeler kalacak. Böyle de çok uluslu şirketler geri kalmış ülkelerdeki sermaye yatırımlarını risksiz hale getirecekler. Niye? Çünkü para birimleri çok değerli. O ülkelerin para birimleri düşük olacak geri kalmış ülkede. Yani 1000 dolar getirdiği zaman dağ taşı satın alabilecek geri kalmış ülkede. Bu yüzden veba salgını dahil olmak üzere bütün krizlerin ekonomik mutluları el değiştirmiş yeni sermaye sahipleri. Burada da insanların kafasında şüpheleri var. Yani acaba bizim ülke ne olacak diye. Bu İspanya'da da var, Fransa'da da var. Ama daha önemlisi koronavirüsün öyle bir hayvanın, yok yarasanın kuyruğunu yedi, ondan sonra kuzunun gözünü yedi, bilmem hayvandan işte bazı cinsel ilişkiye, bunlar pek inandırıcı değil. Dünya genelinde aklı başında insanların söylediğine bakarsak. Çünkü diyorlar ki bu koronavirüs evrildi. Daha önceden de 3 kez evrilmiş zaten. O yüzden de bunun aşısının 6 aydan önce, bir yıldan önce bulunmasının imkansız olduğunu söyleyenlerin çoğu da profesör tıp doktorları. İnsan olarak biz ne yapabiliriz? İnsan olarak işte biz evden çıkmayıp vallahi böyle elimden geldiği kadar yabancı kanalları izleyerek Kimseyi kışkırtmadan anlatmaya çalıştım. Yani fayda bulacağımız tek şey kendi sağlığımıza dikkat etmek. Rakamlara bakacaksak da lütfen bize sonradan geldiği için koronavirüs, bizden önceki ülkeler ne yaptıysa bizde de farklı bir gelişme olmayacak. Ne kadar çok test yapılırsa o kadar çok ölü sayısı oluyor maalesef ki ve hastalığa yakalananlar oluyor. Yine ne kadar çok test yapılırsa insanlara da o derece o ülkede tedavi altına alınan insanların yaşamlarını korunduğu ortaya çıkıyor. O yüzden bütün olay bir an önce testlerin bitirilerek vatandaş olarak da işte en azından fazla birbirimize bulaşmadan, vıcık vıcık olmadan yaşamımızı sürdürmek. Herkese geçmiş olsun diyorum. Önemli olan hayatta kalmak. Lütfen muhalefet kanallarındaki gazetecilerin doktor müsveddeleri gibi konuşmalarını hangi kanalda olursa olsun izlemeyin de oradakiler hep aynı kardeşim. Çünkü gelmiyor. Yani bazı insanlardan çekindikleri için muhalefet kanallarına gelmiyorlar işte konuşmaya. Onlar da ne yapsın? Gazetecileri konuşturuyorlar. Ya inanılmaz. İspanya'da kızın sadece ismi yazıyor. Ayşe Bülbül diye bir isim. Ayşe Bülbül bize İspanya'dan anlatıyor durumu ya. Böyle bir şey olabilir mi Allah aşkına? Yani maalesef ki izliyoruz Ayşe'nin anlattığını. Çünkü Ayşe bir sürü haberciden daha güzel anlatıyor. Üstelik de kıza süremiz yetmiyor falan diyorlar. Ne anlar abi öğrenci kız, yazık orada okuyor. O yüzden arkadaşlar herkes kendi sağlığını düşünüyor. Birbirimize bulaştırmamaya çalışırsak geri kalan zaten bir şey yapamıyoruz yani. Rakamlarla fazla oynayan biz değiliz. Oynayamayız da. Hani aklımızı oynatmadan yaşamaya devam edelim. Ölmedikten sonra sorun yok. Hoşça kalın.